Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir hafta çekilişindeyiz. T Y T çekilişinde dün de L G S'nin büyük çekilişini uygulamıştık. Bugün de e, Gezegen Yayınları yedi kitaplık T Y T serisinin ve başka yayıncılığın Kamp Fasikül serisinin çekilişini birlikte yapacağız. Bildiğiniz gibi tanıtımını hafta içinde yapmıştık. Bugün de çekilişini gerçekleştireceğiz. Birinci gelen arkadaşımıza Gezegen Yayıncılığın yedi kitaptan oluşan T Y T serisini, ikinci gelen arkadaşımıza da başka yayıncılığın kamp kitabı on iki fasiküllük kamp kitabını hediye edeceğiz. Eğer ki hazırsak çekiliş için sitemize bağlanalım ve çekilişimizin sonucunu hep birlikte görelim. Linkimizi kopyalıyoruz. Simplers nokta com sitemize yapıştırıyoruz. Çekilişimize bir isim vereceğiz. yirmi üç Nisan özeldi çekilişimiz. T Y T çekilişi olarak adlandıralım. İki tarihlimiz olacaktı. Bir de yedek tarihlimiz olacak. Sizden katıldım yazmanızı istemiştik. Çünkü farklı yorumlar da vardı yorumların arasında. En azından çekilişe katılacak arkadaşlarımız belirleyebilelim diye her kullanıcıyı bir kere say diyoruz. Yorumları getirelim. Toplamda videomuza bin yüz altmış altı adet yorum yapılmış. bin yüz altmış altısı da geçerli. Videomuz toplamda da dokuz yüz otuz görüntüleme almış. bin yüz altmış altı da yorum almış. Çekiliş kodumuz ekranlara geliyor. Daha sonrasında simplers nokta com sitemizden çekilişimizi izleyebilirsiniz. Ondan geriye say diyerek katılımcıları görelim. Yağmur Sarıhan, e, Muhammed Alev, Tuana, Samet, Sena, Zeliha, Hebocan, Batu, Hiranur, Yıldız Seven, böyle liste aşağı doğru ilerliyor arkadaşlar. Hazırsak eğer çekilişimize başlayalım. Birazdan birinci olan arkadaşımız, yani Gezegen Yayıncılık T Y T serisini kazanan arkadaşımız belli olmuş olacak. Ege Uzunkaya. Evet. Ege Uzunkaya bizden T Y T Gezegen Yayıncılık setini kazanan arkadaşımız. Carlos Tufan ikinci arkadaşımız.
Tufan da bizden başka yayıncılığın kamp kitabı, kamp serisini kazanan arkadaşımız. Yedek olarak da Cenker Çakıcıoğlu arkadaşımızı belirledik. Ulaşamamamız halinde arkadaşlarımızdan birine Cenker arkadaşımıza ulaşacağız. Ege ve Tufan arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Tanıtım ve çekiliş videolarımız devam edecek arkadaşlar. Önümüzdeki haftaki programımızda da yine L G S ve T Y T çekilişlerimiz sürecek. Bu anlamda kanalımıza abone olmanız ve bildirimleri en hızlı bir şekilde videolara ulaşabilmeniz için bildirimleri açmanızın yararı olduğunu düşünüyorum. Kazanan arkadaşlarımızı tekrardan tebrik ediyorum. Bundan sonraki çekiliş videolarımızda da katılımcı, katılacak olan arkadaşlara bol şans diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.